dokuz8HypatiaBilim ortak yayınından herkese merhaba. Bu hafta çok önemli hem güncel bir mesele hem de aslında 2 senedir içerisinde bulunduğumuz pandemi süreciyle birlikte başlayan bir aşılar ve aşı karşıtlığı üzerine değerli hocamız Özgür Karcıoğlu ile beraber bir program yapmayı umut ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, çalışıyoruz. Tabii sağlık ortamında Türkiye'de ne kadar iyi olunabilirse ama bütün çalışmalarımızla halkımızın sağlığına katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Kısaca kendimi tanıtayım. Profesör Doktor Özgür Karcıoğlu. Şu an Taksim Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Tıp Kliniği eğitim sorumlusuyum. Daha önce Samatya ve Bakırköy hastanelerinde de hem özel sektörde ve devlette de değişik kurumlarda çalıştım. Tabii pandemi dönemiyle birlikte Covid ile ilgili de birçok kitap ve yayınlarım, yine acil tıpla ilgili neredeyse her konuyla ilgili birçok araştırmalarım bulunuyor. Yani onlarla ilgili de konuşabiliriz.
Hı hı.
Yine kongrelerde ve diğer yerlerde bu konularla ilgili sunumlarımızı yapıyoruz. Şimdi,
Evet hocam, pandemi ve aşı ile ilgili çok değerli katkılarınız var bilim camiasında. O nedenle sizinle de bu konuyu konuşuyor olmaktan mutluyum. Bence böyle hemen bir girelim. Yani çok bir anda gündemimize girdi gibi oldu ama pandemi sürecinden beri çok ciddi bir aslında aşı karşıtlığı da gündemimizde.
olur.
Ama önce kızamıkla ilgili bilgileri, güncel bilgileri sizden almak istiyorum.
Evet.
Neler oluyor?
Evet, tabii. Şimdi birdenbire pat diye kızamık gündemimize nasıl girdi? Bir anda vakaların çok hızlı arttığı görüldü. Aslında bu bugünün sorunu da değil. Ben de o kadar yakın bilmiyordum, araştırdım. 2010 yılına kadar aslında Türkiye çok başarılı bir şekilde kızamığı dünyadaki yani diğer bir en gelişmiş batı ülkesi nedir sizin aklınıza gelen? İsviçre. Yani Türkiye ile İsviçre neredeyse aynı yerdeydi.
Hı hı.
2010 yılına kadar böyle çok başarılı bir aşılama çalışmasıyla çok sporadik dediğimiz tıpta çok 40 yılda bir tek tük vakanın çıktığı bir noktadaydı ki bu dünyada da kabul edilen bir şey. Örneğin AIDS'li bir vatandaşta kızamığın bulunması gibi hani ona ait özel bir durum var.
Hı hı.
O kişide ancak kızamık bulunuyor. Halbuki şu anki durumda ise bu yıla ait binli rakamlar, 1440 gibi bir rakam veriliyor Türk Tabipleri Birliği'nin aldığı verilerde. Ben de oradan aldım. Ve bunların da 242 kişinin hastaneye yatırılarak tedavi gördüğü. Ölümle ilgili hani çok net bir şey söylemek zor. Çünkü örneğin zaten AIDS bulunmuş olan bir kişide kızamık var ve o kişi ölüyor. O zaman kızamıktan mı öldü, AIDS'in komplikasyonlarından mı öldü? Hani bir karışık konular olduğu için çok net kızamıktan şu kişi ölmüştür demek şu an için zor.
Hı hı.
Ama Binli rakamlar, 1400'ler civarında vakanın olduğu sadece bu yıl 2023 yılında ki bu rakam önceki yıllara göre kat kat fazla oluyor.
Hı hı.
Fakat baktığımızda 2013'te ciddi bir aslında salgına yakın salgın durumunun olduğu görülüyor ve 2019'da yine bir yükselme var daha pandemiden öncesinde. Ve bunların tabii düzensiz göç, mevsimlik işçiler ve aşılama konusunun biraz arka plana atıldığı ve iyi kayıtların tutulamadığı, yine bu aile hekimliği sisteminin de bu konuda yetersiz kaldığı, yani şu anki yürürlükteki aile hekimliği sisteminin eski sağlık ocağı sistemi kadar iyi bir şekilde bu toplum tabanlı dediğimiz iyi bir takiple bu aşılı aşısız meselesini ayırt edip bunun üzerine gidemediği, hani bizim belki sizin de çocukluğunuzda olmuştur, İlkokulda böyle çocuklar sıraya sokulup işte herkesin ağlayarak vesaire böyle aşı olduğu
Hı hı. Evet. Ya da bazıları da seviniyordur hocam. Bazıları da <laughs>
gibi, yani aşı tatili de oluyoruz falan diye sevinmeleri hatırlarsınız.
Evet.
Mesela o şekilde bir aşılama kampanyası şu anda bu kızamıkla ilgili yapılmıyor ve normalde ilkokul 1. sınıflarda kızamık aşısı yapılırken şu anda 4 yaşına çekildi. Yani 48 aylık dediğimiz 4 yaşına çekildi. Tabii ilk bir yıl içinde de 9 ay 12 ay arasında da yapılıyor. Yani 9 ay civarında da yapılıyor ama ikinci aşının, çünkü kızamıkta önemli olan 2 doz aşılamanın yapılması. Tek doz aşılama yeterli olmuyor. İkinci doz aşılama normalde ilkokulda, tabii ilkokulda olmasının avantajı ne? Çocuklar bir arada ve neredeyse hemen herkes ilkokula gittiği için hemen hemen bütün popülasyonun ulaşmış oluyorsunuz.
Kontrolü kolay oluyor. Hı hı.
Hadi bir geçin sıraya diyorsunuz. Herkes olmuş oluyor. Ama 4 yaşa çekilmesinin sakıncası ne? Çocukların kimi kreşte, kimisi anneannesi babaannesi bakıyor ya da evde. Orada burada olan çocuklar olabiliyor ve siz bunu işte annesi babası çocuğu aile hekimine getirsin, aşı yapsın dediğinizde o okuldaki aşılama kadar etkin bir noktaya ulaşamıyorsunuz. Yani getiren getiriyor, getirmeyen getirmiyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu tabii ki aşı karşıtlığı veya aşı tereddütü veya bu konuyla ilgili bilgilenmenin yeterli olmamasıyla da birleştiğinde, yani ille böyle çok net militanca aşı karşıtı olmasa da bir kişi, yani onu öncelikli görmemek ya da işte aman dursun bakalım ya da işte işim var, gücüm var, çocuğu götüremeyeceğim vesaire gibi birçok bahanenin veya gerekçenin sonrasında çocukların aşılamasında azalma görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu anda bizim Türk Tabipleri Birliği olarak da hem pandemi çalışma grubu ve diğer arkadaşlardan aldığımız bilgilere göre Türkiye'de ciddi anlamda %95'in üstünde aşılama yapılan şehir sayısı neredeyse yok. Yani 2 doz her çocuğun aşılandığını bildiğimiz bu %95 meselesi kritik çünkü %95 aşılandığı zaman orada bir salgın olmaz noktasına gelebiliyoruz.
Evet.
Yani %95
Evet, kesinlikle. Yani toplumsal bir mutabakat ve ortak bir aşılanma olması gerekiyor.
Evet. Herkesin yani hiçbir zaman %100'e ulaşamadığınız için, yani en ileri ülkede de %100 olmadığı için bir şey belirlenmiş.
Hı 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 hı.
%95 aşılanma varsa orada bir salgın olmayacağı kabul ediliyor. Fakat şu anda Türkiye'de %95'in üstünde çift doz aşılama meselesi neredeyse hiçbir yerde yok. Ve buna yakın olan, yani %95'in altında çoğu Yarısından fazla illerde, Türkiye'nin nüfusunun yarısından fazlasını yaşadığı yerlerde oldukça eksik aşılama olduğunu biliyoruz. Öncelikle bu ciddi bir sorun.
Hı hı.
Fakat kızamık özelinde aşılı da olsanız ya da eksik aşılı, yani tek doz aşı oldunuz, ikinci de bir şekilde gözden kaçtı ya da olmadınız.
Hı hı.
Bu kişi eksik aşılı kabul ediliyor. Bunlara bulaşması kolay oluyor. Hiç aşılanmamış kişiye zaten kesin bulaşıyor. Yani burada teknik de bir veri vermek istiyorum. 2 saat civarında örneğin bir odaya, diyelim hastane odası, hani biz onun üzerinden veririz şeyi. Kızamıklı bir hasta girdi çıktı, işte döküntüleri var vesaire. O çıktıktan sonra işte sıradaki hasta gelsin diyorsunuz. Hasta geliyor vesaire. O 2 saat boyunca o kızamık virüsleri o havada asılı kalabiliyor ve orada tekrar tekrar bulaşlar olabiliyor. Kötü bir noktası var. Covid'de de bunu çok konuşuyorduk. Kişinin döküntüleri çıkıp da hani tam bu tipik bir kızamık hastası nedir?
Hı hı.
İşte o kadar döküntüleri, ateşi olan bir hastayı düşünün. O hasta o hale gelmeden bir hafta öncesinden itibaren bulaştırıcılığı başlıyor. Yani o döküntüleri gördüğünüzde zaten geçmiş olsun oluyor. Yani hastalık tam oturmuş olduğu nokta değil de ondan önceki bir hafta boyunca zaten herkese bulaştırıyor.
Evet.
O nedenle siz işte minibüste yanınıza oturan kişinin yarın ya da ertesi gün bir döküntü çıkaracağını bilemeyeceğinize göre bu nedenle önlem de alamamış oluyorsunuz.
Hı hı. Peki şimdi siz yıllardır hem bu konuda tecrübeli bir uzman hocamız olarak toplumda bir pandemiyle de birlikte elinizde daha fazla veri olduğunu düşünebiliyorum. Hem politikalar sonucu hem yeni medyanın sahte bilimi ve bilgiyi hızlı yaygınlaştırma sonucu toplumda bir aşı karşıtlığının yükseldiğinden bahsedebilir misiniz? Buna dair gözlemleriniz nelerdir?
Tabii ki. Yani bunu görmemek mümkün değil. Hani neredeyse siyasi olarak bilinen figürler bile çıkıp bunu yüksek sesle ifade ettikleri için artık bu iyice televizyonlar, radyolardan evimize kadar girdi veya internet sitelerinde çok rahat, hatta bu konuda miting bile yapıldı. Yani aşı karşıtlığını doğrudan tema olarak kabul eden mitingler bile yapıldı.
Evet, maalesef.
Oraya gelmeden, yani burada çok küçük bir grup, hani %1'le bile belki ifade edilmeyecek küçük bir grup bunun militanca yayınını yapıyor. Yani bunun propagandasını yapan küçük bir grup var. Fakat daha geniş bir grup, birincisi bilmeme nedeniyle aşı tereddütü ortaya çıkıyor. Yani bilmeme nedir? Mesela biz şu an kızamıktan bahsediyoruz. Kızamığın aşılı olmayan kişilerde olduğundan bahsediyorum ben. Covid'de de aşısız olan kişilerde Covid vardı ki kızamığa göre Covid daha öldürücü bir hastalık.
Hı hı.
Yani %2-3'ler civarında en azından bir ölüm oranı var. Kızamıkta ise binde 6 civarında bir ölüm oranından bahsediliyor. Fakat kötü koşullarda işte malnütrisyon dediğimiz beslenme bozukluğunun olduğu ya da insanların çok iç içe yaşadığı ya da işte barınma ya da ısınma gibi koşulların olmadığı yerlerde %10'a kadar ölüm oranı yükselebiliyor kızamıkta.
Hı hı.
Onu şeyi konuşuyorduk. Yani yeterince bilmeme. Örneğin aşılı olan bir kişinin kızamık olacağının ve bunun komplikasyonları işte menenjitle ilgili, yani ansefalit dediğimiz beyin iltihabı ve yine zatüre, pnömoniye yol açtığı mesela çok iyi bir şekilde anlatılmıyor.
Evet.
Şimdi eve televizyonu açtığınızda bu da ne ya diyeceğiniz bir sürü kötü diyebileceğimiz programlar ya da işte gereksiz diyebileceğimiz en iyi tabirle bir sürü şey televizyondan bize bilgi olarak aktarılırken ama kızamığın böyle bir işte beyin iltihabına yol açtığı ya da zatürreye yol açtığı ya da Covid'le ilgili komplikasyonlar hiçbir zaman bize çok net, sarih bir şekilde, açık bir şekilde topluma, işte çocuklara, yaşlılara, herkese aktarılmadı. Ya da işte aşı olunması gerektiğiyle ilgili işte ne bileyim bir işte küçük bir şehri getirin aklınıza. O şehrin meydanına bir pankart olarak hadi herkes aşıya diye bir pankartı hiçbir zaman görmediniz. Halbuki gerekli gereksiz bir sürü şeyi görebiliyorsunuz. Bu nedenle burada bir öncelikle bilgilenme sorunu var. Bununla ilgili çok demonstratif ya da dramatik bir bilgi vermek istiyorum. Mesela doktorlardaki işte Covid ölümleri bir ara çok gündem oldu.
Hı hı.
Yani Covid ilk çıktığında Mart ayları, Nisan ayları hatırlarsınız. Daha aşı falan yok ortada.
Hı hı.
Biliyorsunuz ertesi yılın başında ilk aşılar başladı 2021'de. 2020 yılı boyunca biz neredeyse hiç aşı olmadık. Türkiye'de hiç kimse aşı olmadı. Ve o dönem hep işte şu doktor işte Covid'den öldü ya da yani ille doktor üzerinde şey yapmamın nedeni net veriler olduğu için işte 500'e yakın sağlık çalışanı Covid nedeniyle öldü.
Hı hı.
Fakat bu ölenlere bakıyorsunuz zaman süreçlerine, aşılanmayla birlikte neredeyse bıçak gibi kesiliyor sağlıkçı ölümleri.
Aynen, evet.
Tabii ki toplumda da bu var ama toplumdakini net bu kadar sayılarla ifade etmek biraz daha zor olduğu için söylüyorum.
Evet.
Ve özellikle de bizim öne çıkardığımız mRNA aşısı, messenger RNA aşısı işte BioNTech diye toplum içinde biliniyor.
Hı hı.
Ve diğer aşılar arasında da işte o mu iyidir, bu mu iyidir diye de çok fazla tartışma oldu. Yerli ve milli aşıyı yapalım şeklinde tartışmalar oldu. Biz dünyanın, bilimin getirdiği mRNA aşısını öne çıkardık ve bu nedenle de birçok kesim tarafından suçlandık.
Hı hı.
Ama bakıyorsunuz rakamlara, mRNA aşısının yapıldığı kişilerde çok, çok net ifade etmek istiyorum, %100'e yakın bir koruma var.
Evet.
Hiçbir zaman %100 tam diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Kişide böbrek yetmezliği var, karaciğer yetmezliği var, kanser var, bağışıklık sistemi çökmüş, iflas etmiş. Hani bu kişi bir şekilde işte böbrek transplantasyon geçirmiş örneğin. Hani aşılamalar tam anlamıyla olduktan sonra ölen tek tük birkaç kişi hatırlıyorum. Onların da dediğim gibi transplant geçirmiş, kanser olmuş vesaire bir kemoterapi.
Hı hı. Başka başka, evet, tetikleyici unsurlar.
Bu tarz hani bu kişi her durumda kaybedilme riski zaten çok yüksek olan birkaç belli kişinin öldüğünü hatırlıyoruz. Ama ondan önceki dönemde aksine tamamen sağlıklı, hiçbir problemi olmayan, yani aşılaması olmayan dönemde hiçbir problemi olmayan kişilerin kaybedildiğini hatırlıyoruz. Ben tabii doktorları hani çok net hatırlıyorum ama toplumda da siz aklınıza birçok kişi gelmiştir.
Hı hı.
Aşı olmayan dönemde sağlıklı insan, 40'lı, 50'li yaşlarda insanlar COVID'le kaybedildi. Kızamıkla ilgili de bu şekilde aşılamanın ne kadar gerekli ve insanların.
Tam o mRNA'yı hatırlatmışken aslında yakın dönemde de bir dava meselesi vardı. Siz de belki yakından takip ediyorsunuzdur BioNTech şirketinin.
Evet.
Orada bile şey görüyoruz yani bir manipülasyon olduğunu, onun bile aslında doğru aktarılmadığını topluma, dolayısıyla oradan doğru başka bir meselenin içi boşaltılarak sanki aşılar zararlıymış ve aslında o görülen mahkemede onunla ilgiliymiş ve şu kadar insan, şu kadar kişi şikayetçiymiş gibi.
Evet. O konuya da yani birçok kişinin kafasını karıştırdığı için ona da teknik olarak biraz girmek istiyorum. Hani kalp krizine yol açıyor şeklinde basına veya birçok işte internet sitelerinde veya başka yerlerde bir şekilde üzerimize boca edilen bir kavram var.
Hı hı.
Aşılar kalp krizine yol açıyor ya da işte beyin felcine yol açıyor vesaire gibi.
Hı hı.
Bunlar tamamen yanlış. Zaten bir kere tek kelime olarak kalp krizi değil, aşıların yükselttiği rakam olarak ihtimalini arttırdığı hastalık miyokardit ya da miyokardın ya da kalp kasının iltihabı. İltihapla kalp krizi çok farklı bir şey. Bu kalp kası iltihabına yol açan daha çok genç erkeklerde ortaya çıkıyor ve bunların da çok büyük bir kısmı geçici ve yani işte nezle gripten biraz daha ağır bir hastalık olarak kabul edebilirsiniz kalp kası iltihabını ve bir şekilde geçiyor gidiyor.
Hı hı.
Ve bunun karşısında milyonlarca insanın ölümünü ve aynı zamanda COVID'in kendisinin kalp krizi, gerçek anlamda kalp krizi yani miyokard enfarktüsü diye tıpta ifade ettiğimiz kalp krizini, yine beyin felcini ve akciğer pıhtı atma, yani pulmoner emboli dediğimiz akciğere pıhtı atma durumlarını çok net kat kat ve yüzlerce kat artırdığını çok iyi biliyoruz.
Hı.
Mesela aşı karşıtı hiçbir zaman size ya aslında Covid'de şu kadar işte kalp krizi var ama Covid aşısı olmayla ilgili de şu kadar risk var diye bu terazinin kefelerini hiçbir zaman birbirine koyarak bize göstermez.
Evet, galiba zaten en büyük mesele bu istatistiki verilerin doğru aktarılmaması oluyor. Orada da aslında devlet kurumlarının yardıma koşması gerekiyor. Doğru istatistiki verilerin referans alabileceğimiz noktaların ve bunu da halka aslında ulaştırılması noktasında. Ama hep bir istatistiki verilerde biz hep bir şey bocalama yaşıyoruz sanki gibi duruyor. Doğru bilgiye ulaşma noktasında.
Ya bilginin sadece çok basit bir şekliyle yani işte o aşıların başladığı zaman 2021'in başında Sinovac'la aşılar başladı biliyorsunuz ve sağlık çalışanı ve 65 yaş üstü kişiler öncelikli olarak Sinovac'la biraz da mecburi bir şekilde aşılandık. Biz de mecburen o şekilde aşılandık. Fakat sonra birkaç ay sonra şey geldi, BioNTech vesaire.
Hı hı. BioNTech.
Yani seçenekler arttı diyelim. Biz tabii bilimin tarafında olan ve dünyadaki örnekleri incelediğimiz için BioNTech üzerinden aşılanmaya devam ettik ve bu şekilde bıçak gibi kesildi bu ölümler.
Hı hı.
Sadece bunu grafik olarak koysanız ve bir ilkokul öğrencisinin önüne koysanız, bakın böyle bir işte tarih, işte aylar var. Diyelim ki sağa doğru giden okta, yukarıya doğru giden tarafta ise işte ölen kişi sayısı var diyelim ki ya da hasta olan kişi sayısı var. Bunların ne kadar dramatik bir şekilde aşılarla birlikte ve özellikle de mRNA ya da dünyanın kabul ettiği aşılarla birlikte bıçak gibi kesildiğini gösterdiğinizde ya da bir de şöyle bir karmaşa var. Hasta olunuyor, yani aşı oluyor kişi ama yine de işte bir hafta sonra diyelim, birkaç hafta sonra neyse bir grip ya işte kas ağrıları oluyor vesaire.
Hı hı.
Yani Covid yine geçiriyor. Ha bakın diyorlar işte aşı karşıtları buradan yola çıkıyorlar. İşte bakın yine hasta oldu. Halbuki aşı zaten hiçbir zaman hasta olmayacağınızı söylemedi. Yani bu verileri net ortaya koyduğum zaman anlaşılıyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Aşı hasta olmadığınızı söylemiyor, olmayacağınızı söylemiyor, ölmeyeceğinizi söylüyor. Ve rakamlar bunu net olarak ortaya koyuyor. Ölmüyorsunuz aşı olduğunuzda. Bu dünyada da böyle. Yani bütün dünya istatistiklerinde de bunu net bir şekilde aşılarla birlikte görebiliyoruz.
Evet, genel olarak peki bu aşılarla ilgili de şey sormak istiyorum. Yani biz neden aşıya güvenmeliyiz? Tarihsel olarak da baktığımızda halk sağlığı, vebadan bu yana baktığımızda toplumların halk sağlığı açısından aşının önemi nedir? Bununla ilgili bize bir bilgi verebilir misiniz?
Aslında evet, halkımız aslında aşıyla çok yabancı değil. Birincisi çok yaşlı olan grup belki daha iyi hatırlayacak. Çiçek aşısı, yani çiçek hastalığı dünyada gerçekten çok yüz binlerce insanı öldüren ve hatta savaş gazı olarak da işte savaş ajanı olarak da kullanılan, böyle Kızılderili kabilelerini falan öldürmekte, beyazların da çiçek virüsleri üzerinden hareket ettiği falan böyle birçok efsane bilgilerimiz var.
Hı hı.
Fakat 1950'ler 60'lardan sonra tamamen eradike oluyor. Yani tamamen yok ediliyor. Çünkü bu aşılanma üzerinden yok ediliyor. Yine başka şeyler. Şu anda elinizi bir devir çivi kesse gidip hastaneye, acil servise gidip tetanoz aşısı oluyorsunuz.
Evet, evet,
Bunu aşı karşıtı da bu tetanoz aşısını oluyor bu arada. Hani oradan da <laughs> çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ya da aşı karşıtını bir köpek ısırdığında, yani sokaktaki bir köpek, sahipsiz bir köpek ısırdığında kuduz aşısı olmaya koşacaktır.
evet. Hı hı.
Bunlar çok net bir şekilde, çünkü o tetanoz ve kuduz sizi o hastalıklardan, ki öldürücü hastalıklar, ki virüsle doğrudan temas etmiş olarak gidiyorsunuz siz. Yani tetanoz konusunda bakteri ve kuduzda virüsle temas ediyorsunuz. Vücuda o virüs giriyor. Siz girmiş olan virüse rağmen bağışıklığınızı artırabilmek için ve ölümden kurtulmak için gidip o aşıyı oluyorsunuz. Yani yine o virüsün öldürülerek, biraz daha zayıflatılarak yapıldığı aşıyı vücudunuza alıyorsunuz ki vücudun bağışıklığı bir anda kamçılansın ve o esas köpeğin dişlerinden geçen virüsü bertaraf etsin diye bunu yapıyorsunuz. Yani aslında bilime bizim halkımız çok yabancı ve böyle çok düşman falan gibi konuşmamıza gerek yok.
Evet.
Yanlış olur öyle bir konuşma yaparsak.
Hı hı. Hı hı.
Halkımız aslında bilime güveniyor, inanıyor. Yani hepimizin hayatında bilimin belli bir yeri var. Ama dediğim gibi tekrar vurguluyorum. Öncelikle bilginin yeterince ortaya konmaması, yani işte aşının kimleri nasıl hayatta tuttuğu ve nasıl kurtardığı ile ilgili bilgiyi sadece verdiğimizde hiç altına başka bir yorum yapmayın. İnsanlar zaten aşı tarafında yer alacaklardır. Ama diğer yandan aşılamayla ilgili örneğin aile hekimliği sistemi şu an oldukça yetersiz.
Hı hı.
Daha doğrusu sistem öyle bir kurgulanmış ki aile hekimliği sistemi yetersiz kalıyor. Çünkü aile hekimliğinde örneğin siz şimdi örneğin grip olsanız aile hekimliğinize girip muayene olacaksınız, değil mi? Bunun gibi sizler gibi yüzlerce kişinin orada grip olup sırada olduğunu düşünün.
Hı hı.
Ve aynı zamanda o aile hekiminin aşılamayla ilgili de işte o iş listesinin en altında diyelim ki aşılama görevinin olduğunu kabul edin. Şimdi kapıda bekleyen 100 kişiyi muayene mi edecek yoksa gidip aşılama mı yapacak? Tabii ki hep arka plana atılan işler günün sonunda yapılmamış olarak kalıyor.
Yani siz onu ön plana çıkarmazsanız, hani bugün işte Perşembe günü Doktor X Bey veya Hanım şu okula gidip aşılama yapacak diye onu net bir iş listesi olarak ortaya koymazsanız, aksine velinin önüne bir kağıt koyup aşılama istiyor musunuz? İşte bir sürü gerekçeler vesaire ama en son altta bir kutucuk var. İstemiyorum dediği anda hiçbir sorgu sual yok. Tamamen tamam geçebilirsiniz deyip gidiyorsunuz veliye. Yani bu sanki kolaylaştırılıyor. Aşı olmamaya yönelik bir itki var gibi görünüyor. Burada çok ciddi önlemler alınması gerekiyor.
Çok, evet, çok ciddi önlemler alınması gerekiyor dediniz ama şundan da bahsetmek istiyorum. Aslında çok güzel bir şey söylediniz. Bizim halkımız hiçbir zaman bilime uzak bir toplum değildi. Her zaman iç içeydi ve aslında bugün yeni medya ile birlikte şimdi bilim iletişimcisi olarak da düşünüyorum. Biz bir doğru bilgiyi araştırıp sunana kadar onu gerçekten aman yanlış bir şey söylemeyelim, aman yanlış bir şey iletmeyelim, doğru. Biz onu araştırıp yaygınlaştırana kadar sahte bilim ve sahte bilim yayıncıların hiç böyle dertleri olmuyor. Doğrudan yanlış bilgiyi çok hızlı yeni medyanın da getirdiği avantajlar sayesinde çok hızlı yayıyorlar. Dolayısıyla bizim de böyle alanları bu tarz yayınlar gibi daha sık ve etkili de yapmamız gerekiyor. O sebeple şimdi bu yayını izleyecek arkadaşlarımıza, çevremize, izleyicilerimize de daha iyi ışık tutması açısından soruyorum. Sahte bilim ve özelinde aşı karşıtlığının halk sağlığı sorununa ilişkin biz neler yapmalıyız? Bilim iletişimcileri olarak, siz bilim insanları olarak, birlikte ortak çalışmalar olarak bizlere neler önerirsiniz? Aynı zamanda bu tabii ki politikalardan da bağımsız değil. Siz bir hekim olarak, uzman hekim hocamız olarak neler önerirsiniz? Çok ciddi sorunlardan da bahsediyoruz. Sistemsel bir sorun var. Yeni medyanın çok fazla hızlı tüketiminden kaynaklı sorunlar var. Bize nacizane önerileriniz neler olabilir?
Ya burada bir belki yani gerçek pornografisi denen de bir mesele var ya, hani bir diyelim ki şimdi dünyada 12 milyar mı en son baktığımda dünya nüfusunun 1,5-2 katı kadar aşı yapılmış. Yani insan başına neredeyse 2 aşı düşüyor bütün dünyanın nüfusu ortaya konduğunda. Halbuki bazıları mesela insanların kuyruğunun çıkacağı ya da işte çocukların 3 tane kafası kulağı olacağı vesaire gibi bir şeyler söylüyorlardı. Şimdi 13 milyar ya da x milyar aşının yapıldığı dünyada nerede bir kuyruklu bir çocuğun doğduğu piyasaya çıkmış ya da işte böyle bir şey ortaya çıkmış ki eğer öyle bir şey olsaydı, bir tane bile olsaydı, yani 15 milyarda bir tane olsaydı bunun ne kadar fazla propagandasını yapılacağını tahmin edersiniz. Yani burada gerçek pornografisi dediğim şey hani çok çekici olan bir görüntünün çok fazla, gereğinden fazla yayılması. Halbuki böyle ağır oturaklı bir bilim adamının bir sürü bilimsel ifadeyi bir araya getirip bir şey yaptığında, örneğin benim şu anki konuştuklarım çok daha az kişi tarafından izlenecektir. Ama biz deseydik ki işte kuyruklu vatandaş ortaya çıktı, aşı olan birisi ya da işte birisi kalp krizinden öldü deseydik, yani aşı sonrasında biraz da ünlü birisi olsun, işte kalpten bir sorun yaşadı ve öldü sonrasında deseydik, bu çok müthiş bir şekilde yani gereğinden çok daha fazla yayılacaktı.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ben yayılmasını demiyorum. Bu arada hani aşılar da dünyadaki bütün diğer ilaçlar gibi, ya dünyadaki en yararlı ilaç gibi belli bir yan etkisi olabilir ki aşıların da ortaya konmuş net bilinen yan etkileri vardır.
Evet.
Hatta grip benzeri, tam da insanlar da belki bunu duymuşsunuzdur etrafınızdan. Aşı oldum, 2 gün sonra işte bütün vücudum kırılıyor.
Hı hı.
Sanki hani aşı olmamışım da gribe yakalanmışım gibi şey.
Hasta olmuşum. Hı hı.
Bu zaten bilinen influenza-like illness, ILI diye kısaltılan, dünyada ortaya konmuş, kitapları yazılan bir konudur ki bu beklenen bir etki. Ya da tam öyle olmasın, hafif ateş yüksekliği, o aşı yapılan yerde ağrı vesaire gibi, hatta alerjik, en uç noktada anafilaksi dediğimiz hayati alerjiler ki bu yani milyonda bir veya milyarda birler kadar düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu ciddi yan etkilere doğru gittiğimiz zaman milyarda birlere düşmüş oluyoruz ama çok sık olan yan etkilerin hemen hepsi çok basit yan etkiler. Bunlar hepsi ortaya konabiliyor, istatistiklerle ortaya konabiliyor ama karşı tarafın söyledikleriyle ilgili hiçbir kanıtlama yükümlülüğü düşünülmüyor. Mesela işte o üç kulağı olan çocukların ortaya çıkacağını söyleyen arkadaşlara bugün sormak bile belki de muhatap olmamak tabii ki gerekiyor ya da hatırlatmamak gerekiyor ama bu kişilere gidip de hani ne oldu ya bu üç kulak meselesi diye sorsanız bir şey demeyecektirse yeni yalanlarla yollarına devam edeceklerdir. Onların böyle bir yükümlülüğü yok ama biz her söylediğimizin mesela altını doldurarak yürüdüğümüz için hep böyle daha ağır gitmek zorundayız ve oturaklı gitmek zorundayız. Söylediklerimizin hepsinin istatistiksel anlamda karşılıkları var. Kızamıkla ilgili de yani işte bakın binde 6 öldürdüğünü kızamığın söylüyoruz. Çünkü bu bütün dünyadan ortaya çıkan bir istatistik. Ama diyoruz ki %10'a kadar da çıkabilir kızamık ölümü.
Hı hı.
Çünkü mevsimlik, yani Güneydoğu'dan kalkıp da işte Ordu'da fındık toplamaya giden bir işçinin çocuğunun siz aşısını takip edemiyorsanız ve orada nasıl bir evde kalıyor, işte rutubetli vesaire kötü bir ortamda kalıyorsa buradaki ölüm oranı bu binde 6'nın içinde olmuyor.
Hı hı.
Ve tabii ki düzensiz göç ve yine sınırlardan kimin hangi kimlikle ya da işte aşılı olup olmadığı bilinmeyen insanların girip çıkması tabii ki bunu artırıyor. Burada tek bir dipnot koymak istiyorum. Hani bu işte şuradan buradan gelenler yüzünden kızamık salgını oldu dersek bu da kötü, farklı, yanlış bir yere götürecektir.
Evet, bu çok önemli. Bu yanlış bir bilgi. Evet, evet, evet.
Çünkü Türkiye'de yani hiç dışarıdan düzensiz göcün olmadığını kabul etsek şu anda yine Türkiye'de şu anda kızamık salgını olabilir. Teorik olarak, yani tahmini olarak söylüyorum, olmuş bir şey değil ama yeterli bir aşılamanın olmadığı durumda dışarıdan siz Suriyeli getirmek durumunda değilsiniz kızamık alabilmek için. Çünkü zaten toplumun içinde bu virüs var ki kızamık aşısı bile %98 civarında koruyucu. Hiçbir zaman %100 değil. Çünkü siz böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği ya da kanser gibi bağışıklık sisteminizi etkileyen bir sorunla karşılaşıyorsanız kızamığa yine hala karşılaşabiliyorsunuz ki şu anda tekrar aşılama kampanyalarının yapılması hatırlatılıyor.
Hı hı.
Hem sağlıkçılara ve işte kızamık geçirip geçirmediğini hatırlamayan ya da aşı olup olmadığını hatırlamayan bütün herkese kızamık aşısı tekrar olmasını öneriyoruz.
Evet, şimdi
Aile Bu konuda başvurabilirsiniz.
Son olarak aslında belki şöyle toparlayabiliriz. Bir mesele varsa ortada, bu herhangi bir şey olabilir. Bu sağlık konusu olabilir, politik bir mesele olabilir, herhangi hayata dair herhangi bir şey olabilir. Öncelikle bununla yüzleşmek ve bunun nedenlerini doğru tanımlamak ve sonrasında da çözüm önerilerinde de aslında toplum, tüm devlet mekanizmaları, sağlık sistemi, üretilen politikalar, eğitim vesaire bir sürü alanda da aslında bunu çözmek üzerine ortaklaşabiliyor olmamız lazım. Öteki türlü bir meseleyi çözmekten ziyade çok daha yanlış yerlere, o meselenin de kendi içinde dağlanıp budaklanmasına, ciddi bir halk sağlığı sorununa dönüşebildiğini söyleyebiliriz o halde.
Belki bir dipnot basına gidebilir bu konuda. Yani bir ne bileyim Mehmet Ceyhan hocamızın ya da işte bizler gibi bu aşılarla ilgili yani bilimsel olarak konuşmaya çalışan insanların haber olması daha çok belli basın mecralarında bu haberleri görebiliyorsunuz. Ama diğer işte bu aşıyla ilgili karalama yapmaya çalışan bir kişinin ya da işte bir yerde kalp krizi olduğunu iddia eden, ki altını bile doldurmadan bunu iddia eden bir kişinin yaptığı haber çok daha fazla kitlelere ulaşan, daha fazla okunan, daha ana akım medya denen ya da işte televizyonda herkesin evine giren televizyonda onlar daha çok yer alıyor.
Evet.
Bu nedenle basına da önemli bir sorumluluk düşüyor. Bilimle yani bir haber gibi ortaya konan bir şeyin ne kadar çekici olduğundan çok bunun altının ne kadar doldurulduğu, yani ne kadar kanıtlandığıyla uğraşmaları gerekiyor öncelikle.
Görev düşüyor.
Yani buna doğrulama, işte çapraz doğrulamalar var vesaireler var.
Kesinlikle.
Biz her şeye öyle bakıyoruz. Yani doğrulamadan biz hiçbir şeyi ortaya koyup öne sürmüyoruz.
Hocam ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli ve aslında bilgilendirici bir yayın oldu. Özellikle yani bu tarz sürekli kızamık konusunda da yanlış bilgilerin çok yayıldığı bir dönemde yapmış olduk bu yayını. Sizinle de aslında sık sık tekrar bir araya gelmek isterim uygunluğunuz doğrultusunda. Çok teşekkür ederim. Varsa kapatmak için söyleyeceğiniz bir mesaj, halkımıza iletmek istediğiniz bir mesaj alalım.
Teşekkürler. Yani genel anlamda bilimden ayrılmayalım diyoruz. Hatta belki küçük anekdotal bir şey, bu geleneksel ve alternatif tıpla ilgili çok basında yer almıştı ve birçok insan hala da şu an bunu kullananlar var. Örneğin sülük yapıştırma ya da işte bazı başka ya arılarla ilişkili apiterapi ve bazı bitkilerle olan kısmen içinde bir miktar bilim kırıntılarının olduğu fakat genel anlamda baktığımızda bilime uymayan birçok şey vardı.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki deprem ya da pandemi gibi bütün ülkeyi etkileyen ve yüzlerce binlerce insanın hayatını riske sokan durumlarda mesela siz geleneksel veya alternatif tıbbın adını neredeyse duymuyorsunuz. Örneğin 2020 ile 23 arasında pandemi hani hepimizi çok ciddi anlamda etkiledi.
Evet.
Hiç orada geleneksel tıp ve alternatif tıptan bahsedilmedi. Herkes gerçek tıbba, işte yoğun bakımlardaki ventilatör tedavilerine vesaireye dönmek zorunda kaldı.
Aynen.
Bu da herhalde bir şeyleri anlatan bir anekdot olarak ortaya koyayım.
Çok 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 önemli bir noktaya değindiniz. Zaten bence izleyen herkes bu mesajı da alacak, anlayacaktır. Hocam çok teşekkür ederim. Yakın dönemde yeniden umarım güzel gelişmelerle bir arada oluruz ve gerçekten sadece keyifli bilim konuşmaları <laughs> yaparız bu şekilde.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.